Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Müslüman için ölünceye kadar yapacağı muhakkak salih amel bulunur, bulunmalıdır. Müslümanlık budur. Hadisi şeriften bunu anlamaya çalışıyoruz. Sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en faziletli işin, en değerli işin yapması gereken en önemli işin ne olduğunu sorduğunda cevabında efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman ve cihat buyuruyor. Demek ki mümin iman ederek en büyük yola girmiş oluyor. Cihad ederek de o yolun hakkını vermiş oluyor. Özellikle cihat kelimesinin sadece cephelerde silahlı vuruşmalar olarak anlaşılmasının çok doğru olmadığını, müminin allah Teala'nın rızasını kazanmak, Allah'ın tarafına geçmek için yaptığı her şeyin cihat olabileceğini, mesleği ile bile insanın cihat edebileceğini hararetle vurgulamaya çalıştık. Sonra sahabi bir esir kurtaracağı zaman veya bir köle azat edeceği zaman hangisini tercih etmesi gerektiğini sorunca, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, verdiği cevabında, en kıymetlisini, diye vurgulama yapıyor. En kıymetlisini. Şimdi aslında, bir köle azal etmek, bir esir kurtarmak, yani Allah için infak etmek, cihadın bir türü, mala karşı yapılıyor. Nefsin, tamahına karşı biriktirme ve elde tutma hobisine karşı yapılıyor. Bu da bir cihat türü. Bunun da bir seviyesi veya izlenecek bir düzeyi olması gerekir. Yani Allah yolunda bir fidan dikmekle, beş tane ağaç dikmek ve bir orman oluşturmak aynı şeyler değil elbette. Zaman olarak, ekonomik değer olarak, ve işe yararlılık olarak üç şey zaman e, ekonomik değer ve işe yararlılık olarak yapılan işlerin en değerlisini tercih etmek müminin Allah için yapması gereken ve Allah'ın rızasına ermesi gereken işlerdendir şimdi mesela şöyle düşünelim bir yerde müminler bir felaket görmüşler evsiz parksız kalmışlar Diğer müminler onlara yardım ediyorlar. Mesela üç gün, beş gündür aç sefil durumdalar. Bunlara tırlara doldurup giyecek göndermenin ne yararı var? Veya bu insanlar yaz ortasındalar, terlik bile giymiyorlar. Şimdi bunlar mağdur diye kışlık bot gönderiyorsun. Ne yapıyorsunuz? Allah için iş yapıyorsunuz diye görülüyor. Ama zamanlama olarak, işe yararlılık olarak değerli değil yaptığınız. Her ne kadar Allah rızası için yapılıyorsa da yaptığınızın ne işe yaradığına bakmanız gerekiyor. Mümin iman eder, cihat üzere yaşar, yaptığının en kıymetlisini, en işe yararını yapar. Cuma ezanı okunduktan sonra Cuma saatinde evde oturup bir cüz Kur'an okumak sevap bir iş değildir. Cuma ezanı okunmuştur. Kur'an okuma saati değildir. Sabah namazının vakti çıkmak üzere o saatte oturup Kur'an okumak da sevap bir iş değildir. Neden? O zaman açısından ve işe yararlılık açısından başka bir ibadet ön planda olmalıdır. ...ümin basiretli olur. Özellikle... ...çok... E, ...candan ve yakından bir örnek olması bakımından söylüyorum. Yani... ...yetim bir çocuğun... E, ...karnı aç... ...veya... cihatta babası şehit düşmüş, annesi kaybolmuş... ...bir çocuğun... ...karnı aç... E, ...ihtiyaçları... ...çok acil şeyler... ...yani bu çocuğa... ...oyuncak göndermenin... ...yararı olabilir. Ama karnı doyurduktan sonra çocuğun oyuncak olmasıyla oyuncak sahibi olmasında yarar var. Çocuğa oyuncak gönderilebilir ama o oyuncakla oynayacağı evi yok. O oyuncakla oynayabileceği, güvenli girebileceği tek bir sokak yok. Burada tercihimizi en kıymetliden, en işe yarardan seçmiş olmamız lazım. Ramazan-ı Şerif'i de sadaka verirken, Kurban Bayramı'nda kurban keserken de mantığımız budur bizim. Yani cılız, iki oka gelmez, bir keçiyi de kurban etse insan, yaşı doluysa ondan kurban olabilir. Ama o hayvanın eti, kilosu, fiyatı, ekonomik değeri arttıkça kandırılmış olmamak şartıyla, ekonomik değeri arttıkça kesilen kurbanın Allah katındaki değeri de artıyorsa ki artıyor, Müslümanın en kıymetlisini, en işe yararını yapıyor olması lazım. Yani böyle asgari ücretle yaşar gibi askeri şartlarda ibadet yapmak, Allah için iş yapmak belki sorumluluktan kurtarabilir ama Allah'ın rızasını kazanmak, cennette yüksek makamlar sahibi olmak açısından bakıldığında doğru olmayan bir iştir. Müslüman iman ettiği... cihad ediyor, her işin, her işin en iyisini, her ibaretin en yararlısını yapmaya çalışıyor. Böyle bir siyaset güdüyoruz. Sahabinin soruları devam ediyor. Peki iman ettik, bunda bir sıkıntı yok. Malla cihat edemiyorum, bedenen cihat edemiyorum. Bunlar da kaliteli işler, çok yararlı işler. Ben şimdi imanımın içini doldurmak açısından bütün imkanlarımı kaybettim mi acaba? Böyle bir endişe de olabilir. Hayır. Hiçbir iş yapamayan bir hasta ziyaret edip ona moral verebilir. Bu da Allah için yapılacak bir iş. Evine eşyasını taşıyan birisine yardım edebilir. Yol soran birisine yol gösterebilir. Mahallesinin mescidinin temizlenmesine yardım edebilir. Ödevini yapamayan bir çocuğun ödevini yapmaya yardım edebilir. Bir insana hatta ciğeri olan herhangi bir canlıya, hayvanlar da buna dahil, yararlı bir iş yapmak, o işten de bir menfaat ummamak, sadece Allah'ın rızasını beklemek bir iştir. Ve bu da yerine göre bir tuğlalık boşluk doldurmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu sahabeye bir müjdeyi vermiştir. Öyle bir an olabilir ki ben bir çocuğun ödevini yapmaya da yardım edemiyorum. Çocuğun saçını okşamaya da imkan bulamıyorum. Hasta ziyaret edecek kadar moral bende yok zaten. Böyle bir sıkıntı oldu diyelim. Peki ben e, tamamen mahrum mu oldum imanımın içini doldurmak, iyi iş yapmış olmaktan tamamen mahrum muyum? Yine hayır yine ay, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en son açılabilecek hatta bizim bile kendimize kolay kolay açmayacağımız bir kapı daha açıyor o da nedir? kimseye zarar vermemeye çalış bu da sadaka bu da hayır, bu da Allah için yapılacak bir iş çünkü bir Müslüman zarar vermemekle yani evinde oturuyor camisine gidiyor kendi işini görüyor. Kimsenin dedikodusuna karışmıyor. Kimsenin malına zarar vermiyor. Kimsenin iffetine leke getirecek bir söz söylemiyor. Eliyle kimseye zarar vermiyor. Bu Müslüman da zarar vermiş olmaya göre karlı bir iş yapıyor. Çünkü zarar verse kul hakkına girseydi o yüzden cehenneme girecekti. Kul hakkı yüzünden ibadetlerine el konacaktı zarardan kurtulmuş olmak da bir kar o mümin için. Zarardan kurtuluyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sıralama yapıyor. Bu sıralama nasıl? İman, cihat, en kıymetliyi yapmak, bir iş görmek, zarar vermemek. Beş şeyde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifini özetleyebiliriz. Bu bizim için bir anlamda Müslümanlık politikamızdır. Müslümanlık deyince anladığımız şey hayatta sokakta, iş yerinde, evde, ibadet merkezlerimizde, vakıf çalışmamızda, sosyal etkinliklerimizde, düğünümüzde, cenazemizde genel politikamız budur. Meseleyi imanımız açısından bakarız. Yaptığımızı cihat görürüz. En kıymetli işleri yapmaya çalışırız. Muhakkak bir boşluk doldurmaya çalışırız ve hiçbir şey yapamıyorsak en azından zararsız müslüman haline geliriz. Çünkü zararsız bir müslüman olmak da Allah'ın razı olduğu bir iştir. Çünkü zararlı olsaydım Allah bana gazap edecekti. Allah'ın gazabından kurtulmak en büyük nimetlerden bir tanesi zaten. Böylece bir hadisi şerifin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize nakledilen bir hadis şerifin hayatımıza nasıl yansıtılması gerektiğini nasıl yansıtılırsa o hadisi şerif sayesinde Allahu Teala'nın rızasını kazanabileceğimizi özellikle öğrenmiş olduk. Meselenin özeti şudur. Müslüman Allah'ın emirleriyle muhatap olduğu, mükellef olduğu akil bali gününden itibaren sürekli Allah için bir iş yapacak. Ve bu her yıl artarak devam edecek nafile ibaretlerini artıracak, sadakalarını artırmaya çalışacak, huşuu artacak, Allah korkusu artacak. Evet, beş vakit namaza namaz ilavesi yapmayacak. Ramazan orucuna yapacağı bir ilave yok. Ama Allah korkusu sürekli artacak. Eceli yaklaştıkça, yani yaşı ilerledikçe, ondaki cennet sevgisi artacak, cehennem korkusu artacak. Her ikisi de artacak. Ve Müslüman... Bu çalışmasını yani Allah için iş yapma, Salih iş yapma, canlıya yarayacak işler yapma, heyecanını 1 iman 2 cihad, 3 en kaliteli 4 bir işe yaramak 5 zarar vermemek ilkelerine dayandırarak yapacak. Müslümanlık bu Allah böyle bir Müslümanlığı yaşayanı kulu olarak seviyor. Peygamberi böyleydi, ashab da böyleydiler. İmanda zirveydiler. Cihadın her çeşitini yaptılar. Teheccüde kalkarak cihad ettiler. Bahçelerinden yetiştirdikleri mahsulleri vererek cihad ettiler. Sıla-i rahim yaparak cihad ettiler. Cephelerde canlarını ortaya koyarak cihad ettiler. Şeytanla uğraşarak cihad ettiler. Münafıklarla uğraşarak cihad ettiler. Nefislerine karşı cihad ettiler fitneye karşı cihad ettiler, siyaset cihadı yaptılar, her türlü cihadı yaptılar. Yaparken Allah adına, Allah'ın rızasına en uygun olanı yapmaya çalıştılar. En kaliteli yaptılar. Kimini bakıyoruz, şiir söyleyerek dinine hizmet etmiş. Kimisi gelmiş zenci bir kadın, mescidi ben süpüreyim ya Resulallah diyerek, mescidi süpürerek hizmet etmeye çalışmış. Kimisi hayvanıyla yük taşıyarak hizmet etmeye çalışmış. Kimisi cephede cihad ederek hizmet etmeye çalışmış. Herkes bir iş bulmuş. Allah'a kulluk etmek, salih amel yapmak için ve kimseye zarar vermemek gibi önemli bir ilkeye de dikkat etmişler. Allah'tan emirlerine uymuş, peygamberinin peşinden gitmiş olarak huzuruna وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين